Fernando Muslera'nın ayrılığı sonrasında Galatasaray, Trabzonspor'a yirmi yedi nokta beş milyon euro, K D V dahil otuz üç milyon, ödeyerek Uğurcan Çakır'ı renklerine bağlamıştı. yirmi dokuz yaşındaki eldivenle, otuz Haziran iki bin otuz tarihine kadar mukabele yapıldı. Bordo Mavililer de Manchester United'dan Andre Onana'yı kiraladı. Aslında iyi başladı Kamerunlu kaleci, sezona çok iyi başlasa da haftalar ilerledikçe performansında düşüş gözlemlendi. bir nokta dokuz sıfır boyundaki eldiven, Trabzonspor'la on üç Süper Lig karşılaşmasına çıktı. Toplam on dokuz gol yedi. Sadece üç maçta kalesini kapattı. Uğurcan Çakır'ın toplamda yediği gol sayısı ise yalnızca dokuz. Bir tanesi Trabzonspor'da. Uğurcan bu sezon on dört lig sınavında boy gösterdi. Bunların dördünü Trabzonspor'da oynadı. Yediği toplam dokuz golün biri de Bordo Mavililerde geldi. Onana'nın özellikle son beş haftada yediği gol sayısı ise dikkat çekti. Başakşehir, üç gol Konyaspor, bir gol Göztepe, bir gol Beşiktaş, üç gol Gençler Birliği, dört gol.